İsa şöyle karşılık verdi. En önemlisi şudur. Dinle ey İsrail. Yani İsrail halkı. Allah'ımız Rab tek Rab'dir. Tektir, birdir. Ya kardeşim İncil'de bu. Bak Allah tek diyor. <laughs> E sen teslisi üç tane diyorsun ya. Etme, çatma, okuyorsun, kendin de okuyorsun. Bak söylüyorsun. Bu nasıl bir vicdan ya? Yani nasıl koskoca insanlarsınız ya? Değil mi? Yaşlı başlı insanlar, aklı başlı insanlar. Bak açık açık söylüyor. Bak dinle ey İsrail. Hazreti İsa söylüyor bunu. Allah'ımız Rab tek Rab'dir. Bir tanedir. E sen ne diyorsun? Göğsünü gere gere üçtür diyorsun. Niye bunu yapıyorsun ya? Niye nesilleri helak ediyorsun? Niye gençleri ızdırap içinde bırakıyorsun? Acı içerisinde bırakıyorsun? Bütün gençler ızdırap içinde kalıyorlar ya. Mesela eskiden dine akın akın giren insanlar şimdi akın akın dinden çıkıyorlar. Mesela bu bağnazlığın yüzünden de İslam'a normalde ayet ediyor ya, akın akın İslam'a girdiklerini göreceksin.
Evet.
Şimdi de bağnazlığın yüzünden akın akın dinden çıkıyorlar. Mehdi ile yeniden akın akın dine girecekler.
İnşallah.
Ama o tabii çok süratli bir akımdır. Yani Mehdi'nin zuhuruna yakın o akınlar, o toplu İslam'a girişler çok kitlevi olacak.
İnşallah.
Allah'ın Rabbi bütün yüreğinle, bak yüreğinin bir kısmıyla değil, bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla ve bütün gücünle seveceksin.
İnşallah.
Allah'ın istediği sevgi işte böyle.
Evet.
Bu hak, doğru bir hüküm.
Evet.
Yani bu bir Allah'ın Hazreti İsa'ya vahyettiği bir hüküm.
Evet.
Bu doğru.